Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber programımızda Suzuki'nin 2020 senesinde dünya piyasasına çıkarttığı V-Storm 1050 XT modeli hakkında konuşacağız. Müzik motosikleti ilk kez 2019 yılında Kasım ayının başında Milano'da yapılan dünyanın en büyük motosiklet fuarında görme imkanı bulduk. Gerçekten de Suzuki standında bizi çok etkileyen bir motosikletti ve ondan yaklaşık 7-8 ay sonra da Türkiye'ye geldi motosiklet. Genel özelliklerini bir konuşalım. Daha sonra buradan çıkacağız. En az 300-400 kilometre yol yapacağız ki bence bir motosikleti iyi tanımak için 300-400 kilometre çok çeşitli yol şartlarında kullanmak fevkalade önemli. O kullanımı, o kilometreyi yaptıktan sonra da intibalarımızı edindiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağız. Ayrıca şu da dikkatimi çekti. Biz sizlerle beraber uzun süredir Suzuki otomobil veya motosiklet bir ürün değerlendirmemişiz. İyi bir fırsat olduğu Milano Fuarı'nda çok beğendiğimiz bir motosiklet modeliyle bugün başlıyoruz. Yeni Suzuki V-Storm 1050 XT modeliyle. Gerçekten de çok özellikleri olan, tasarım amacı paralelinde çok özellikleri olan bir motosiklet. Onları konuşacağız ama dediğim gibi uzun süredir Suzuki ürünlerini sizlerle beraber konuşmadığımız için bu programda biraz Suzuki'nin geçmişine de bakalım. Önümüze 110 yılı aşkın bir tarihçe çıkıyor. Michio Suzuki 1909 yılında 1900'lerin başında Japonya'da Hamamatsu ki bugün hala Suzuki'nin merkezi Hamamatsu'da o şehirde dokuma tezgahları ürettiğini görüyoruz. Yani tekstil makineleri konusunda zaman içerisinde uzmanlaşmış ve ismini duyurmuş olan bir şirket. 1930'lu yıllara geliyoruz. O dönemde Michio Suzuki dünyadaki gelişimi görerek taşıt araçları konusunda da imalat yapma kararı veriyor. Ve otomobil prototipleri hazırlıyorlar. 1937'de 2. Dünya Savaşı'nın öncesinde. Ama o prototipler... Ee, geliştirilirken İkinci Dünya Savaşı çıkıyor ve savaş sırasında tekrar tekstil ağırlıklı imalatına devam ediyor. Özellikle de savaş endüstrisi ağırlıklı. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra tabii ki ülkeler yıkılmış, yerle bir olmuş, savaşta aktif rol oynayan ülkeler. Japonya'da bunlardan bir tanesi savaştan sonra baktığımızda insanların transport ihtiyacı fevkalade öncelikli. Yani transporta çok büyük ihtiyaç var. Özellikle de bireysel transporta. Suzuki'nin o dönemde 33 e, santimetre küplük çok küçük bisikletlere monte edilebilen motorlarla bir motosiklet bisiklet arası bir araç yaptığını görüyoruz. O zamanki ihtiyaçlara göre. Çok önemli bir özelliği var o dönemde. Çift dişli sistemi olarak tanımlanan bir sistem var. Bunun özelliği şu, istediğiniz zaman motoru kapatıp bisiklet gibi kullanabiliyorsunuz veya pedal çevirmeden sıf motorla gidebiliyorsunuz. Bu da tabii o dönemde insanların ulaşımına çok büyük katkıda bulunuyor ve Suzuki'nin büyümesi için ilk adımı atmasına neden oluyor. Sadece motor sporlarındaki tarihçesine baktığınızda 60 yılın üzerinde bir geçmiş karşımıza çıkıyor ve çok başarılı bir geçmiş. Avrupa'da çok ünlü yarışlar mesela TT yarışları motosiklete meraklı arkadaşlarımız bunları iyi bilirler. O dönemki motosiklet pist yarışları, motocross burada çok önemli başarıları var. Mesela benim de iyi hatırladığım bir sene 1993'te Kevin Schwantz Suzuki ile MotoGP'de dünya şampiyonluğu kazanmıştı. Etkileyen ...bu tarih içerisinde çıkarttığı çok önemli modeller de var. Mesela 1980 yılında piyasaya çıkan Suzuki Katana. Gerçekten de tüm dünyada kaslı bir motosiklet olarak çok e, nam yapmıştır. Kare farı en karakteristik noktalarından bir tanesidir. Şimdi tasarımı kısaca konuşacağız. Aynı farı burada da görmek mümkün. Zaten 2018'de Milano Motosiklet Fuarı'na gittiğimizde... ...Suzuki standında çok önemli bir motosiklet Katana'nın anısına... Yeni Katana motosikleti çıkarttıklarını gördük. Türkiye'ye de geldi. İnşallah önümüzdeki dönemde onu da çok kullanmak istiyorum ve sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Ondan sonraki döneme geldiğimizde 90'lı yılların başında motosiklete meraklı arkadaşlarımız iyi bilirler Suzuki Hayabusa'nın özellikle ayrıldırmaya açısından ve e, maksimum sürat açısından dünyada önemli bir yere olan Suzuki Hayabusa'nın piyasaya çıktığını görüyoruz. 2001 yılında da yanlış hatırlamıyorsam bugün performans açısından Suzuki'nin önemli modeli GSX-R 1000'in piyasaya 2001'de çıktığını görüyoruz. Yani GSX-R1'in de 20 yıla yakın bir geçmişi var. Bugün de söylediğim gibi yeni modeli Suzuki V-Storm 1050 XT'yi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Ama motosiklete geçmeden önce bugünkü rakamlara bakalım. Çünkü Suzuki aynı zamanda önemli bir imalatçı. 2019 senesi, geçtiğimiz sene toplam motosiklet imalatına baktığımızda 1 milyon 750 bin adedin üzerinde motosiklet imal ettiğini görüyoruz. Suzuki'nin otomobile baktığımızda 2019 senesinde 3 milyonun üzerinde otomobil satışı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Gerçekten de iyi rakamlar. Şöyle söyleyeyim kafanızda iyi canlanması için dünya e, ölçeğine baktığınızda Suzuki dünyanın 8. büyük imalatçısı otomotivde dolayısıyla önemli rakamlar e, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz öncelikle motosikletin tasarımdan başlayarak yavaş yavaş değerlendirelim. sportif özelliklere sahip yani performansı yüksek aynı zamanda tek kişi iki kişi veya yükle uzun yol gidebileceğiniz şekilde tasarlanmış bir motosiklet. Mesela bu görmüş olduğunuz cam yaklaşık 6 santimetrelik 60 milimetrelik bir ayar aralığına sahip. Ayrıca motosiklette cruise kontrol var elektronik olarak. ...çok rahat görebileceğiniz TFT, yüksek çözünürlüklü dijital gösterge tablosu var. Zaten otomobillerde dijitalleşmeyi son dönemde sizlerle hemen hemen her otomobilde paylaşıyoruz. Artık motosikletlerde de aynı şeyi konuşma durumundayız. Tamamen dijital, bütün fonksiyonları e, sol taraftaki LG'nin hemen üzerindeki düğmeyle ayarlayabileceğiniz dijital gösterge tablosu. Bu da görülebilirlik, özellikle zor şartlarda bütün fonksiyonları görmeniz açısından e, fevkalade önemli. Süspan pansiyondan da bahsetmek lazım çünkü uzun yolda çok farklı yol koşullarıyla çok farklı e, zeminlerle karşılaşmanız söz konusu. Dolayısıyla amortisör çalışma aralıkları da 155 mm yani 15 santimden daha fazla önde ve arkada. Dolayısıyla her türlü e, bozuk yol koşullarında özellikle engelleri rahatça geçebileceğiniz şekilde tasarlanmış bir süspansiyona sahip. Ayrıca uzun yol için yine önemli bir nokta dik oturma pozisyonu, rahat oturma pozisyonu, bir de son derece rahat. Jel şeklinde çok özel bir tasarımla imal edilmiş hem yolcu için hem de sürücü için oturma grubu diyelim. Bunun dışında genel tasarım özelliklerine baktığımızda mesela ben motosiklete çok meraklı olduğum için hemen 1988'deki efsane Suzuki'nin çöl yarışçısı DRZ aklıma geliyor. Paris-Dakar'da yarıştıkları motosiklet. Ondaki ana tasarım hatlarını yeni V-Storm'a da taşımışlar. Bu fevkalade önemli şu açıya bakın. Yani gaga dediğimiz ön tekerin üzerindeki grup oradan başlıyor. T deponun üst kısmına kadar geliyor. Bu arada 20 litrelik bir depoya sahip V-Storm e, 1050 X'te. <laughs> Ayrıca tasarım mentalitesi olarak çok sert hatlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şu grup yani sürücünün oturma grubunun ön taraftaki ee, kısmı, buradaki tasarım motosikletin genel karakteristiğini oluşturuyor. Baktığınızda siz de benimle aynı düşüneceksiniz. Gaga şuradan bir açıyla geliyor. Altında ikinci bir açı var ve oturma grubunun devam ettiği motosikletin arka şasisini oluşturan grubunda üçüncü bir açı. Birbirlerine az farklı arkaya doğru giden açılardan oluşuyor ama burada tabii dominant kısım sürücünün oturma grubundan ön kısma baktığınızda Entegre Gaga geliyor aşağıdaki aerodinamik parçalarla birleşiyor ve bu grubu motosikletin çok karakteristik bir tasarım e, detayı haline getiriyor. Gerçekten de e, motosiklete hem çok hoş, sert bir görüntü veriyor hem de baktığınızda motosikletin yol dışında da kullanılabileceğini çok iyi vurgulayan bir tasarım detayı olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca birazdan bahsedeceğiz. Motosikletin motor kısmının konfigürasyonu çok e, ilgi çekici. V şeklinde iki silindirden oluşuyor ve bu silindirlerin arasında bakın silindirlerden bir tanesi şu yönde geliyor, ikincisi öne doğru gidiyor ve aralarında 90 derece bir açı var. V bir motora sahip olduğu için V şeklinde tasarlanmış motora sahip olduğu için ince tasarlayabiliyorsunuz. Bunu söylemeye çalışıyorum, onun için motordan bahsediyorum. Bakın şu alüminyum şase. Karşıda bir tane daha var bu tarafta sizin göremediğiniz tarafta. V tipin olduğu için birbirine yakın yapılıyor. Dolayısıyla motosiklete oturduğunuz zaman iki dizinizin arasındaki mesafe daralıyor. Yani motosiklette özellikle virajlarda hakimiyeti etkileyecek bir tasarıma neden oluyor motosikletin V twin olması. Motor gücünü falan daha sonra konuşuruz. Gerçekten de performansı çok yüksek motor. Ayrıca kapağı, yağ dolum kapağı, onun dışında su pompası, motorun dış parçaları bronz renginde boyanmış. Bu da kontrast oluşturarak e, güzel bir görüntü sağlıyor öyle söyleyeyim. Uzun yol özelliğini destekleyecek ee, parçalardan bir tanesi de motor koruma demiri. Herhangi bir şekilde Allah korusun motosiklet yan yatarsa bu gruba herhangi bir zarar gelmemesini sağlıyor. Onun dışında tabii dedik her türlü yol koşuluyla başa çıkabilecek şekilde tasarlanmış motosiklet. Onun için dikkat ederseniz tel jantlar var ee, ve ön taraf 19 arka taraf 17 inç çapında jantların. Arkada 150 önde ise 110 milimetre yani 11 santimetre ve 15 santimetre genişliğinde önde ve arkada lastikler kullanılmış. Dolayısıyla tasarımına baktığınızda gerçekten de çok agresif, sert hatlara bağlı, motosikletin üzerinde çok dominant etkisi olan açılarla oluşturulmuş bir tasarımdan bahsediyoruz. Sizlere kısaca özetlemek istedim. Suzuki V-Storm 1050 ile yaklaşık 300 kilometre yol yaptık. İzlenimlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum ama öncelikle elektronik güvenlik sistemleri hakkında konuşmamız lazım. Çünkü motosikletin kullanımında özellikle güvenlik açısından hem de motosikletin performansını yola verebilmek açısından fevkalade öncelikli elektronik güvenlik sistemleri. Ama önce çok kısa genel teknik özelliklerini söyleyeyim. v twin 90 derece arada açı olan iki silindirli V şeklinde konumlandırılmış motora sahip. İç hacmi net olarak 1037 cm3. 108 beygir verdiğini görüyoruz. 8500 devirde. Tork değeri de 100 Nm. Onu da 6000 devir civarında maksimum olarak veriyor genelde performansını gerçekten de proje olarak hedeflediği seviyenin çok üstünde bulduğumuzu söyleyebilirim özellikle de kullanan arkadaşlar bana hak vereceklerdir. Denge konusunda ağırlık transferi konusunda son derece iyi projelendirilmiş. Ayrıca bilgi olsun diye söylüyorum toplam ağırlığı, yaş ağırlığı yani yakıtı, yağları, soğutma sıvıları hepsi üstündeyken 235 kilogram yeni V-Storm 1050'nin. Tabi bu motosikletin genel teknik özelliklerini kısaca size verdik ama bu programın en önemli noktası başta da söylediğim gibi motosikletin elektronik güvenlik sistemleri. Bunu belirli bir akış içerisinde ifade anlatmaya çalışacağım Çünkü gerçekten de motosiklet teknolojisinin ne noktaya geldiği açısından da önemli bir örnek bu elektronik güvenlik sistemlerinin altında çok önemli bir sensör var o da atalet sensörü Momentum sensörü motosikletin içinde bulunduğu dinamik şartları birebir anlık ölçen bir sensör bütün bilgi kaynağı bilgi kaynağının önemli miktarı buradan geliyor bu sensör motosikletin hareketini 6 eksende ölçüyor. Yani motosikletin sağa ne kadar yattığı sola ne kadar yattığı e, motosikletin ön tekerleğinin havaya kalkıp kalkmadığı veya tersi arka tekerleğinin frende arkaya kalkıp kalkmadığı onun dışında hızlanması veya frenlemesi yani doğrusal e, hatta hızlanıyor mu yavaşlanıyor mu yani ilmeleniyor mu yoksa negatif ivmem var frenliyor mu bütün bunları anlık olarak ölçüyor. Mesela buna bir frenden bir de gazdan örnek verelim. Motosiklet belirli bir açıda virajlı olsun. Sürücü de gazı açmak istiyor olsun, hızlanmak istiyor olsun. İşte o anda ne kadar açıda olduğunu, arka tekerleğin ne kadar güç kaldırabileceğini, motosikletin stabilitesini, dengesini bozmadan hesap ediyor ve siz gazı ne kadar açarsanız açın. Çünkü bunu kullanımda defalarca test etme imkanı bulduk. Esas da normal kullanımda bunları hissetmiyorsunuz bile. O kadar güzel bir teknik destek var. Fakat Özellikle çalıştırmak istediğiniz zaman virajda gazı açtığınız zaman o arka tekerin kaldırabileceği miktarda yani e, dengeyi bozmayacak miktarda torku arka tekerleğe veriyor. Aynısı fren içinde geçerli virajda ön tekerin kaldırabileceği kadar bir fren gücünü, e, fren basıncını e, kaliper'e uyguluyor. Dolayısıyla siz ne kadar frene basarsanız basın stabiliteyi bozmayacak şekilde hesap yaparak güvenli fren basıncını sağlıyor. Bunlar tabii fevkalade önemli şeyler. Ön taraftaki gösterge tablosundan 3 kademe güç seçebiliyorsunuz. Ayrıca e, yine 3 kademe çekiş kontrol yani arka tekerin kayma miktarı seviyesini ön ekrandan seçebiliyorsunuz. Ayrıca e, çekiş kontrol sistemini iptal edecek bir opsiyon da var gösterge tablosu üzerinde. Yani çekiş kontrolü için 4 farklı opsiyon söz konusu diyebilirsem hemen bir örnek vereyim. Hepsi için veremeyiz ama mesela birinci kademeye ayarlarsanız çekiş kontrolünü biraz kaymaya müsaade ediyor ikinci kademede uzun yolda rahat kullandığınız zaman optimum düzeyde tutuyor. Üçüncü kademeye getirdiğinizde ise özellikle kaygan zeminler için oldukça kısıtlıyor arka tekerin motosikletin hızına göre fazla dönmesini yani patenaj yapmasını. Dolayısıyla bu da önemli güvenlik tekniklerinden bir tanesi. İki kademede ABS'si var. Tabii örnekler veriyoruz. Üç seviye güç kontrolü var dedik ama bunu nasıl yapıyor motosiklet? Eski motosikletlerde siz gazı açtığınız zaman bir telle e, gaz kelebeğini açardınız birebir. Şimdi öyle değil. Burada bir potansiyometre var. Sizin gazı ne kadar açtığınızı anlık okuyor. Bir de e, gaz kelebeğinin üzerinde bir servo motor var. Dolayısıyla e, o servo motor da motosikletin işletim ünitesine, genel kontrol ünitesine bağlı. Eğer mesela modu ee, kuvvetli performans modunda kullanmak istiyorsanız gazı açtığınızda o da sizin açmanıza yakın bir şekilde açıyor. Ama mesela yağmur modunda kullanıyorsanız ve siz hata yapıp gazı sert bir şekilde açsanız bile aşağıdaki servo motor siz buradan 3. modu C modunu seçtiğiniz için daha yavaş bir şekilde daha kademeli bir şekilde arka tekerleğe torku veriyor ve bu da gerçekten çok önemli güvenlik e, tedbirlerinden bir tanesi. Ayrıca bu konuştuğumuz elektronik güvenlik sistemlerine ek olarak mesela şunu da söyleyebiliriz önemli bir özellik kalkış destek sistemi yani yokuş bir yerde durduğunuz zaman özellikle de arkanızda bir yolcu varsa, yük de varsa kalkmanız e, zorlayabilir insanları. Dolayısıyla 30 saniye e, freni uyguladığınızda 30 saniye kadar modu devreye aldığınızda arka freni uyguluyor ve motosikletin rahat kalkmasını, geriye kaymadan kalkmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu da çok önemli özelliklerinden bir tanesi. Şimdi yavaş yavaş buradan yola çıkacağız ve garajımıza gideceğiz. Çünkü orada Suzuki'nin genel müdürü Sayın Kaan Dağtekin'le bir randevumuz var. Programın sonunu birlikte gerçekleştireceğiz. En son iki şey söylemek istiyorum. Kendi zevkime, kendi bakış açımdan ben Suzuki V-Storm 1050'nin en çok tasarımını, sonra da bu konuştuğumuz elektronik güvenlik sistemlerini beğendim. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Programımızın son kısmında Doğan Otomotiv Grubu şirketleri CEO'su Sayın Kaan Dağtekin Bey ile beraberiz. Kaan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sana. Ne güzel sizi burada ağırlamak. Sağ olun. Çok da merak ediyoruz. Programın başında söyledim. Uzun senedir biz Suzuki ile ilgili, Suzuki markasıyla ilgili bir program yapmadık. Bize grubu önce bir tanıtabilir misiniz? Hangi markalar var? Bugün sadece Suzuki ile ilgili konuşuyoruz. Tabii. Seve seve. Öncelikle çok teşekkürler. Sağ olun. Sizin çok güzel bir enerjiniz var. Bize Sağ olun. de uğurlu gelecek diye düşünüyorum. Sağ olun. biz de Doğan grubunda şu an Suzuki motosiklet, otomobil ve marin deniz motorlarını getiriyoruz. Aynı zamanda Piaggio grubunun Vespa, Aprilia, gene Piaggio modelleri ve de Motoguzzi markalarını getiriyoruz. Şu an şemsiyemizde bu markalarımız var. Ee, i̇nşallah e, yakında yenilerinde katmaya gayret edeceğiz. Biz İşini de önemli olanlarla ilgili e, mutlaka evet. programlar yapacağız. Peki çok kısa şeyi sorabilir miyim? Suzuki'nin global e, durumunu, kaç tane otomobil yapar, kaç tane motosiklet yapar, nasıl temsil edilir, evet. ha, varsa önemli stratejileri nelerdir? Bunları bize kısaca söyleyebilir evet. misiniz? Ee, Suzuki ben de şimdi yolda gelirken düşündüm, biliyordum bu sorunun geleceğini. Ne söylesen, Suzuki aslında her okulda sınıfta sınıfın bir çalışkan, sessiz öğrencisi vardır ya aslında Suzuki dünyadaki en büyük 10. otomotiv üreticisi. Yani 3 milyona yakın bir otomotiv otomobil üretimi var. Hani 8. 7. 8. idi. Ben bu, de 8. diye biliyordum. Işte PSA birleşme, <laughs> birleşmeler olduğu için Suzuki tek marka olarak hı hı. devam ediyor. Böyle bakınca otomotiv dünyasında ilk 10'da yerini hala koruyor. Ardından işte BMW, Mercedes geliyor. Suzuki'nin Tabii Asya'da çok ciddi bir şey var, kuvvetli payı var. Hindistan'da, Japonya'da, Avrupa'da toplam 300 bin adet otomobil satıyor. Ve ürün kalitesi, ürün mükemmelliğine odaklanmış, aşırı hırsları olmayan, en büyük olma değil ama hep belli bir kalitede üretim yapmaya gayret eden bir marka. Bu bağlamda biz de 2015 senesinde Doğan Grubu'na dahil olduğu Türkiye'deki Suzuki e, distribüsyon işi e, yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyoruz. Bu şu an odaklandığımız Swift e, Vitara, bunlar en bilinen modellerimiz. Motosiklet. Benim de sevdiğim Jimny var. Jimny var. Yeni Jimny, e, Jimny gerçekten de, de çok hoşumuza gitti. <laughs> mücevherimiz. Yani o çok güzel, çok özel bir otomobil. Bilenler çok iyi biliyor. Yani çok mass production, e, sokaklarda yüzlerce, binlerce göreceğimiz bir otomobil olmayacak hiçbir zaman. Ama o şey ormanda araç kullanmayı sevenler 4x4'ün kıvraklığının ne olduğunu, ne, ne ifade ettiğini bilenler Jimny'i herhalde çok iyi tanıyacak. Bence bir şey daha eklemek istiyorum. Bir de tasarımı gerçekten çok kötü bir tasarım. Evet. Yani birçok insan, her insanın değil ama bazı insanların çok beğeneceği bir tasarım. Tasarımdan da tercih edilebilecek bir otomobil. Tasarımı da ta yani 40 sene öncesine dayanıyor Jimin hikayesi. O çizgiyi çok bozmuyorlar. Hı -hı. O ön grill'deki dokunuşlar falan hep eski retro ya hı hı. E, şey yapan e, ne derler retro çağıran hı hı. bir tasarım var cümlenin. Onda inşallah başka bir programda özel bir program kesin tasarım. yapacağız. Onu da tabii çok istiyorum. ormanda yaparız. İnşallah. Biraz çamurlara batar çıkarız. <laughs> i̇nşallah. Suzuki Avrupa planları bizi tabi daha çok ilgilendiriyor. ve Emisyon standartları sebebiyle birçok marka biliyorsunuz ciddi yatırımlar yapıyor. Tabii. Sıkıntılar yaşıyor. Suzuki bu anlamda e, altyapısı oldukça kuvvetli ve biz de Türkiye'de ilk e, bunun etkilerini e, iki, son çeyrekte yapacağımız Swift'in hibritle hibrite geçişiyle beraber yaşayacağız. Ardından gelecek sene de tüm modeller hibrite geçmiş olacak ve e, zaten yakıt tüketimi çok düşük olan modellerdir Suzuki hı hı. modelleri. Çok siz daha iyi biliyorsunuz. Hı, hı teknik anlamda da bu yeni hibrit teknolojisiyle beraber %20'ye varan daha da düşecek yakıt tüketimleri. Yani bugün Müthiş. dizel ekonomisi hepimizin herkesin hı hı. halkın bildiği dizeller benzinlere göre daha tasarruflu duru. Biz şimdi yani dizelin de ötesinde bir performansa taşıyacağız hem de benzininin konforu ve teknolojisiyle ama onun ee, hikayeleri de sonraya yakalasın. Şimdi ilk de söylemiş. Zaten soracağım mutlaka Tabii. bir elektrikli otomobil de vardır e, önümüzdeki dönemde. Ee, ama Japonlar Japonlar sır gibi saklıyorlar. Yani Hı -hı. adamlar Eminim. bitirmeden yapmadan bir şey söylemiyorlar. Tabii. Normalde hani pazarlamacı biraz Hı -hı. yapmadığını da yapar, anlatır şöyle olacak böyle olacak diye ama Japonlar bitirmeden yapmadan dükkene koymadan şunu yapacağız bunu yapacağız demiyorlar. Aynen. Onlara da saygı duyuyoruz. Peki, şey, Peki Kaan Bey gerçekten bu değerli bilgiler için çok teşekkür çok, çok teşekkür ediyorum. ediyoruz. Çok Efendim bu arada programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Garajımızdan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.